Aşık olduğunuz insanın ihanetini affeder misiniz?
Affederim.
Affedersin.
Evet.
Nasıl affedersin?
Yani sevgi her şeyi yaptırır.
Bir daha birlikte olursun yani onunla.
Evet, olurum. Yani eğer uzun bir ilişkim olursa olurum tekrar birlikte.
Çok şaşırdım şu an. Rapçiyle veya imamla evlenmek zorunda kalsanız hangisiyle evlenirdiniz?
İmamla.
Gerçekten.
Evet.
Rapçilerden sevdiğin kim var?
Yani Uzi falan.
Şimdi Uzi var şurada.
Uzi Çakal.
Bir de bir tane imam var. Hangisini seçersin? Doğru söyle.
Ya Uzi'yi seçerim ama imam da hoşum <laughs> yani. İmamla da iyi bir evliliğim olur yani. Uzi beni aldatır belki de.
Olabilir, bilmiyorum. Yani adam da günahına girmeyelim şimdi.
Yani.
<laughs> Tamam, başka soruyorum. En çok kadın mı sever, erkek mi?
En çok kadın sever.
Neden kadın?
Çünkü yani erkekler klasik yani aldatır eder ama kadın zaten içtenlikle sevdiği için onu tekrar bırakmaz diye düşünüyorum.
Kızınızı kime vermezsiniz?
Baba tarafına.
Baba tarafına?
Yani kocamın tarafına.
Ha, evet. Başka kime vermezsiniz?
Başka halalarıma. Vermem yani. <laughs> Büyü falan yaparlar, bir şey yaparlar.
Tamam. Sizce evlenmeden önce aynı evde yaşamak gerekli midir?
Hayır. Değil.
Gerekli değil mi?
Değil.
Direkt evlenilebilir yani. Dışarıda konuşup falan.
Yani ben evlenmediğim birisi niye aynı evde yaşayayım?
Ha. İşte tanımak için.
Yok.